Herkese merhaba arkadaşlar. Trigonometri konusuna yarım açı formülleriyle devam ediyoruz. Sinüs iki x demek arkadaşlar iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x demek. Dikkat ederseniz açı iki x iken x'e düşüyor. Yani yarısına düşüyor. Yarım açı formülleri denmesinin sebebi budur arkadaşlar. Kosinüs iki x iken kos kare x eksi sin kare x oluyor. Bunlar hep özdeşliği. Tanjant iki x iki tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x. Dikkat ederseniz toplam fark formüllerine bir benzerlik var arkadaşlar. Kotanjant iki x ise kotanjant kare x eksi bir. Bu takla atıyor tanjant kotanjantta. Ve bir ile şu ifade yer değiştiriyor arkadaşlar. Aynı toplam fark formüllerinde olduğu gibi böyle iki kotanjant x. Yarım açı formülleri aslında toplam fark formüllerinden türemedir arkadaşlar. Mesela sinüs iki x. iki x yerine ben ne yazarım? X artı x yazarım değil mi? Toplam formülüne göre iki açı toplam durumunda sinüs x çarpı kosinüs x, birinci açı ikinci açıyı paylaştılar, artı sonra yer değiştiriyoruz açıyı. E zaten ikisi de x cinsinden olduğu için yine ne gelecek? Sinüs x çarpı kosinüs x gelecek. İki tane sin x cos x'in toplamı nedir? iki sin x çarpı cos x'tir. Bakın karşınıza yarım açı formülü çıktı. Yarım açı formülünü unuttuğunuz vakit eğer toplam formülünü biliyorsanız hemen iki tane eşit açının toplamı şeklinde parantez içine yazın ve toplam formülünü uygulayın. Karşınıza yarım açı formülü çıkacaktır. Tanjantınkini de bulalım. Tanjant x artı x diyorum. Neydi toplam formülü? İki açının ayrı ayrı tanjantlarının toplamı bölü bir eksi iki açının ayrı ayrı tanjantların çarpımı. İki tane tanjant x, iki tanjant x'tir. bir eksi iki tanjant x'in çarpımı tanjant kare x'tir. Bakın yarım açı formülü karşımıza çıktı arkadaşlar. Birbirleriyle bağlantılı oldukları için, zincirleme bağlantılı oldukları için siz birini bildiğiniz zaman diğeri otomatikman zaten çıkıyor arkadaşlar. Biraz da mantık kullanarak. Şimdi gelelim örneklerimize. X açısı sıfır ile pi bölü iki arasında, yani hangi bölgede? Birinci bölgede. Kotanjant x'i bana bir bölü üç vermiş. Sinüs iki x ve kosinüs iki x değerlerini soruyor. Hatırlarsanız daha önce bu soruyu çözmüştük aslında arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Şöyle x değerini buluyorduk, değil mi? Daha sonra içeriden şöyle iki, e, ikiz kenar yapacak şekilde çiziyordum ve şuraya iki x diyordum ve kenar oranlarından iki x'in değerlerini çıkarıyordum. Orada işte Pisagor'la uğraşıyorduk. Burayı kaça kaç böldüğüyle uğraşıyorduk. Bir sürü geometrik yorumlar yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi yarım açı formüllerini öğrendikten sonra artık bunları yapmak daha kolay. Kotanjant x bir bölü üç ise çiziyoruz buraya. X diyoruz bire üç, burası kök on oldu değil mi? Sinüs iki x nedir? iki sinüs x çarpı kosinüs x'tir. E bu da nedir arkadaşlar? iki çarpı sinüs x üç bölü kök on, kosinüs x bir bölü kök on. Çarptığınız zaman altı bölü on yani üç bölü beş olarak bulunacaktır sinüs x iki x değeri. Daha önceden yaptığımız gibi hiç parçalamakla uğraşmıyoruz. B şıkkı ise kos kare x eksi sin kare x'tir değil mi? Kosinüs iki x. Burada yazdık. Kosinüs x nedir? bir bölü kök on bunun karesi eksi sinüs x üç bölü kök on bunun karesi. bir bölü on eksi dokuz bölü ondan cevap eksi sekiz bölü on yani eksi dört bölü beş olarak bulunacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuz sinüs iki ark tanjant iki bölü beş kaçtır diyor. Ne yapıyorduk? Ters trigonometrik ifadeye her zaman bir isim veriyorduk. Buna x diyelim. Soru neye dönüştü? Sinüs iki x'e dönüştü değil mi? Bu da iki sinüs x çarpı kosinüs x. Aslında bana bunu soruyor. E, x'i bulalım. Ark tanjant iki bölü beş eşittir x ise tanjant x ne olacak? iki bölü beş. Hemen üçgeni çiziyorum. X iki, beş kök yirmi dokuz oldu hipotenüs. iki çarpı sinüs x iki bölü kök yirmi dokuz çarpı kosinüs x beş bölü kök yirmi dokuz. Çarptığınız zaman yirmi bölü yirmi dokuz olarak cevabımız bulunacaktır. Burada şu ikiyi de katarak arkadaşlar tamamına da x diyerek çözebilirdiniz. Ancak şundan biraz daha uzun sürerdi. Ben o yüzden ikinci yol olarak onu anlatmayacağım. Siz her zaman ters trigonometrik ifadenin kendisine bir isim verin. Katsayısı olur, bölüsü olur, bilmem nesi olur. Onları hiç içine katmadan kendisine x derseniz daha kısa sürede soruyu çözersiniz. Bir diğer sorumuz sinüs on bir nokta yirmi beş derece çarpı kosinüs on bir nokta yirmi beş derece çarpı kosinüs yirmi iki buçuk derece. İşleminin sonucu kaçtır? Sinüsle kosinüs çarpım durumunda ve açıları da aynı ise arkadaşlar aklınıza yarım açı formülleri gelecek. Sinüsle kosinüsün çarpım durumunda olup açıların aynı olduğu yarım açı formülü hangisi? Sinüs iki x, dikkat edin. Sinüs x, kosinüs x çarpım durumunda. Peki benim neyim eksik arkadaşlar? Başta bir iki eksik değil mi? O zaman ben bunu iki ile çarpıyorum. Şunun tamamını. İşlemi bozmamak için bir de ikiye bölüyorum. iki çarpı sinüs on bir nokta yirmi beş çarpı kosinüs on bir nokta yirmi beş nedir? Sinüs on bir nokta yirmi beş çarpı ikidir. Değil mi? Şu şekilde yazdık. Veya iki çarpı on bir nokta yirmi beş çarpı kosinüs yirmi iki buçuk bölü iki. Biz ne yapıyorduk? Hep sinüs iki x'i açıyorduk. Bu sefer açılmışı toparlıyoruz arkadaşlar. iki çarpı bir şey bir şey. Onu toparladık. Sinüs iki çarpı bir şey oldu. Devam edelim. iki çarpı on bir nokta yirmi beş ne yapacaktır? Sinüs yirmi iki nokta beş yapacak. Bir de kosinüs yirmi iki nokta beşimiz var. Bölü iki. Aa, şimdi bir tane daha çıktı karşıma. Sinüs kosinüs çarpım durumunda ve açıları aynı. Ama yine neyim eksik arkadaşlar? Başta bir tane iki eksik. O zaman yine iki ile çarpıyorum. Yine ikiye bölüyorum. İşlemi bozmamak için.
Burası ne oldu? iki sinüs x çarpı kosinüs x gibi oldu değil mi? O halde sinüs iki çarpı yirmi iki nokta beş olacak. Yani sinüs kırk beş bölü aşağısı dört oldu. Sinüs kırk beş nedir? Kök iki bölü iki bölü dörtten kök iki bölü sekiz olarak cevabımız bulunacaktır. Diğer sorumuz sinüs x eksi kosinüs x bir bölü dört ise sinüs iki x kaçtır? Şimdi sinüs x eksi kosinüs x'ten buraya ulaşmam şu haliyle zor arkadaşlar. Yani direkt bir şey yapamam. Hani çarpım durumunda olsalar sinüs x çarpı kosinüs x olsa ne yaparsın? iki ile çarpar ikiye bölersin, şunu çıkarırsın. Ama çıkarma durumundalar. Aklıma ne geliyor? Her iki tarafın karesini alırsam sin kare artı kos kare gelecek. Onlar bir zaten. Bir de iki sin x cos x gelecek. Onu da artık biliyorum. Yarım açı formülü. Birincinin karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Parantez karesini açtık. Eşittir bir bölü on altı. Sin kare artı kos kare nedir? birdir. Eksi iki çarpı iki çarpı sin x çarpı cos x nedir arkadaşlar? Sin iki x. Eşittir bir bölü on altı. Eksi sin iki x'i buraya alalım. bir bölü on altıyı buraya alalım. bir eksi bir bölü on altı eşittir sin iki x oldu. Buradan sin iki x eşittir ne gelecek? on beş bölü on altı çıkacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuz tanjant on beş eksi bir eşittir iki x bölü bir artı kotanjant on beş ise x kaçtır? Şu ifadeyi karşıya atalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. iki x eşittir tanjant on beş eksi bir çarpı bir artı kotanjant on beş oldu. iki x eşittir. Şunu dağıtalım arkadaşlar. Bir de eksi biri dağıtacağız. Tanjant on beş çarpı birden tanjant on beş artı tanjant on beş çarpı kotanjant on beş. Şimdi eksi biri dağıtıyorum. Eksi bir eksi kotanjant on beş. Buradan iki x eşittir. Tanjant on beş çarpı kotanjant on beş nedir? birdir. Tanjantla kotanjant çarpım durumunda ve açılar aynıysa birdir. Bu bir ile bu eksi bir gitti. Ne kaldı? Tanjant on beş eksi kotanjant on beş kaldı. Şimdi buradan tanjant ve kotanjantla devam edemem artık. Buradan bir şeye ulaşamam. Bunları sinüs ve kosinüse çevireyim. iki x eşittir sin on beş bölü kos on beş eksi kos on beş bölü sin on beş şeklinde oldu. Şurayı sin on beş ile burayı da kos on beş ile genişletirsem şuradan devam edelim. iki x eşittir sin kare on beş eksi kos kare on beş bölü sinüs on beş çarpı Kosinüs on beş oldu. Ben x'i arıyorum. Her tarafı ikiye bölelim. X eşittir sin kare on beş eksi kos kare on beş. Şimdi bunlar artı olsa bir diyeceğim ama eksi. Eksi olduğu zaman da şunu biliyorum. Kos kare eksi sin kare neydi arkadaşlar? Kos iki x'ti değil mi? O halde bu kosu başa alalım. Onun için ne yapacağım? Eksi parantezini alıyorum. Kos kare on beş eksi sin kare on beş olsun. Bölü ikiye böldüm ya her tarafı. Buraya ne geldi? iki sin on beş çarpı kosinüs on beş. X eşittir. Yukarısı nedir arkadaşlar? Kosinüsün yarım açı formülü. Dolayısıyla eksi kosinüs on beş çarpı iki yani otuz bölü aşağısı iki sin on beş çarpı kos on beş. Sinüsün yarım açı formülü yani sinüs iki çarpı on beşten sinüs otuz oldu. Buradan x eşittir eksi kotanjant otuz oldu değil mi arkadaşlar? Buradan x eşittir kotanjant otuz nedir? Eksi kök üç olarak çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Diğer sorumuz sinüs yirmi üç eşittir x ise sinüs kırk dördün x cinsinden değeri nedir diyor arkadaşlar. Bu ikisi arasında bir bağlantı kurmamız lazım. Yani açılar arasında yirmi üç ve kırk dört. Ya biri diğerinin iki katıdır ya yarısıdır vesaire, bu şekilde bağlantı kuracağız ve yarım açı formüllerini kullanacağız. Şimdi yirmi üç kırk dördün yarısı değil. kırk dördün tümleyenine bakarsam sinüs kırk dört eşittir sinüs doksan eksi kırk dört şeklinde yazarsam bu kosinüs kırk altı olacaktır değil mi? Şimdi bakıyorum kırk altı yirmi üçün iki katı. O zaman şöyle yazıyorum. Kosinüs iki çarpı yirmi üç yazıyorum. Bu nedir? Kosinüs iki x değil midir? O halde kosinüs iki x ise bu kos kare yirmi üç eksi sin kare yirmi üç olarak çıkacaktır değil mi arkadaşlar? Peki ben sinüs yirmi üçü biliyorum. Sin kare yirmi üç ne olacak? X kare. Ama kosinüsün değerini bilmiyorum x cinsinden. Bunun için bir üçgene ihtiyacım var. Şurası yirmi üç derece olsun. Sinüsü x ise x gelmesi için hipotenüsün bir olması lazım. X bölü birden. Burası ne olacak? bir eksi x karenin karekökü olacak Pisagor'dan. O halde kosinüs yirmi üç nedir? bir eksi x karenin karekökü bölü birden bir eksi x karenin karekökünün karesi. Burada kare olduğu için. Eksi sin yirmi üç x ise karesi x kare olacak. Buradan bir eksi x kare gelecek. Karekök kalktı. Eksi x kareden bir eksi iki x kare olarak x cinsinden değerini bulmuş olduk sin kırk dördün. Diğer sorumuz dört kos kare x eksi üç eşittir kök altı bölü üç ise kos iki x kaçtır? Şimdi öncelikle şurayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Kos iki x'i açtığımda biliyorum ki kos kare gelecek. Yani kos kareyi bulmam lazım. Bir de sin kare var. Onu ne yapacağız? Onu birazdan düşünelim. Önce burada kos kareyi yalnız bırakalım. dört kos kare x eşittir kök altı bölü üç artı üç.
Buradan cos kare x eşittir kök altı artı dokuz bölü üç, bir de dörde böldüm on iki şeklinde oldu. Bu dursun. Cos iki x'e gelelim. Kosinüs iki x eşittir cos kare x eksi sin kare x eşittir. Şimdi cos kare x'i biliyorum. Bunu getirip yerine yazacağım ama sin kare x'i bilmiyorum. Fakat şunu hatırlıyoruz. Sin kare x artı cos kare x nedir arkadaşlar? birdir, değil mi? Buradan sin kareyi yalnız bırakırsam sin kare x eşittir bir eksi cos kare x. Bunu getirip sin kare yerine yazıyorum. Cos kare x eksi bir eksi cos kare x eşittir cos kare x eksi bir artı cos kare x'ten eksi içeri dağıttık. iki cos kare x eksi bir. İşte kosinüsün yarım açı dönüşümlerinden biri de bu arkadaşlar. Bir şey değişmiş mi? Hayır, değişmedi. X hepsi birbirine eşit. Bunu da kullanabilirsin. Yeri gelir bunu kullanman gerekir. Cos kare x'i biliyorum. Kök altı iki çarpı kök altı artı dokuz bölü iki pardon on iki eksi bir eşittir. iki ile çarptığında burada altı kalacak. Kök altı artı dokuz bölü altı eksi birden kök altı artı üç bölü altı olarak cevabımız bulunacaktır. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Önemli. Özdeşlikten faydalanarak çıkarabiliriz. Bir de bunu sin kare cinsinden de yazabiliriz. Onu da söyleyelim. Cos kare x yerine ne yazarım? Sin kareyi karşıya attığımda bir eksi sin kare x eksi sin kare x var. Dolayısıyla bir eksi iki sin kare x yine kosinüs iki x için kullanabileceğiniz dönüşümlerden birisi. Bir bu, bir bu, bir de bu. üç tane var. Devam ediyoruz. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Tek bir yapabileceğimiz bir şey var. Payda eşitlemek. Eşitleyelim. Burayı cos on dört ile burayı sin on dört ile eşitlersem yukarıdan sin kırk iki çarpı cos on dört eksi sin on dört çarpı cos kırk iki bölü payda ne oldu arkadaşlar? Sinüs on dört çarpı kosinüs on dört eşittir. Şimdi sinüs kosinüs var. Paylaşımcıydı sinüs. Dolayısıyla ne olacak? Bu sinüsün fark formülü. Yani kırk iki eksi on dört olacak. Aşağıda sinüs on dört çarpı kosinüs on dört var. Sinüs ve kosinüs çarpım durumunda açıları aynı. Yarım açı formülü aklıma geliyor. Ama neyim eksik? ikim eksik. Bu iki ile çarpıp ikiye bölüyorum. Dolayısıyla burası ne olacak? Sinüs iki çarpı on dörtten yirmi sekiz bölü iki olacak. Yukarısı ne yaptı arkadaşlar? Sinüs yirmi sekiz bölü sinüs yirmi sekiz bölü iki. Ters çevirip çarparsak sonuç iki olarak bulunacaktır. Diğer sorumuz sin on iki artı kök üç çarpı cos on iki sekant otuz altı eşittir soru işareti. Burada şöyle yapalım arkadaşlar. Bu kök üç yerine bir trigonometrik ifade yazalım. Sonucu kök üç olan bir trigonometrik ifade. Nedir? Tanjant altmış var. Tanjant altmış çarpı kosinüs on iki Çarpı bu nedir? bir bölü kosinüs otuz altı. Şu tanjant altmış yerine sinüs on iki artı sinüs altmış bölü kosinüs altmış yazıyorum. Çarpı kosinüs on iki çarpı bir bölü kosinüs otuz altı. Kosinüs altmış ile şurayı çarpıyorum ve topluyorum. Sinüs on iki çarpı kosinüs altmış artı sinüs altmış çarpı kosinüs on iki bölü kosinüs altmış çarpı bir bölü kosinüs otuz altı. Şurası nedir arkadaşlar? Sinüs kosinüs, sinüs kosinüs toplam ve açılar paylaşılmış. Sinüsün toplam formülü. Sinüs on iki artı altmıştan sinüs yetmiş iki bölü kosinüs altmış çarpı kosinüs otuz altı. Bu sinüs yetmiş iki yerine yarım açı formülünü yazıyorum. Bu nasıl yazılır arkadaşlar? Sinüs iki çarpı otuz altı değil midir? Sinüs iki x. Dolayısıyla şöyle açıyorum. iki sinüs otuz altı çarpı kosinüs otuz altı bölü kosinüs altmış çarpı kosinüs otuz altı. Kosinüs otuz altılar gitti. Kosinüs altmış nedir? bir bölü ikidir. Burada buraya bir bölü iki yazarsanız ters çevirip çarptığınızda dört çarpı sinüs otuz altı olarak bu eş, işlemin eşiti bulunmuş olacaktır. Bir diğer sorumuz x sıfır ile pi bölü dört aralığında kosinüs iki x eşittir on beş bölü on yedi ise kotanjant x kaçtır? Videonun başındaki soruyu hatırlarsanız arkadaşlar bunun tersiydi. Hatta göstereyim. Bakın burada kotanjant x'i vermiş, açının iki katının sinüs ve kosinüsünü soruyor. Burada açının iki katını vermiş, yarısının kotanjant değerini soruyor. Birbirinin tersi. Şimdi burada şöyle yapacağız arkadaşlar. Kosinüs iki x eşittir on beş bölü on yedi ise burada üçgen çizip bu açıyı parçalamamız gerekecek. Yani şöyle. Şurası iki x olsun. Kosinüs iki x on beş bölü on yedi şurası. Şimdi bu iki x'i veren açı ikiye böldüğünüzde x artı x olacak ya. O dışarıdan oluşacak arkadaşlar. Şöyle. Buraya x diyorum. Tabi bu ikiz kenar olmak zorunda. Çünkü iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıyı verecek. Burası da iki x olmak zorunda. Burası on yedi ise ikiz kenardan ötürü burası da on yedi oldu. Bana kotanjant x'i soruyor. Bir kere şurası nedir? sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Kotanjant x nedir arkadaşlar? Şuna göre bakarsan komşu bölü karşı. Yani otuz iki bölü sekizden dört olarak kotanjant x değeri bulunacaktır. Bu soruyu şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kosinüs iki x'i açarsanız yarım açıdan kos kare x eksi sin kare x eşittir on beş bölü on yedi. Biliyorsunuz buraya bir eksi kos kare x yazabiliyoruz ve yazdığımız zaman ne oluyor? iki kos kare x eksi bir eşittir on beş bölü on yedi. Buradan kos kare x eşittir. Eksi biri karşıya attım, otuz iki bölü on yedi. ikiye de böldüm. on altı bölü on yedi oldu.
Kare kökünü aldığınız zaman dört bölü kök on yedi olacaktır. Kosinüsün pozitif değeri. Negatif değeriyle ilgilenmiyorum çünkü bunları üçgen üzerine yazacağım ve uzunluklar negatif olamaz. Dik üçgeni çizdim. Buraya x dedim. dört kök on yedi. Pisagor uyguladığım zaman şurası bir geliyor. Bana kotanjant x'i soruyor. Komşu bölü karşı. dört bölü birden dört olarak kotanjant x değeri bulunacaktır. Tercih size ait. İster üçgen çizerek ister yarım açı formülünü kullanarak bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.